Yeniden merhaba sevgili seyirciler. Kayseri'nin en önemli sanayi kuruluşu Kayseri Şeker'i konuşmaya, Sayın Başkan Hüseyin Akay'la konuşmaya devam ediyoruz. Evet Osman, <laughs> reklam arasından önce sen bir soru soruyordun, ben sözünü kestim.
Şimdi yayın arasında arkadaşlar fazla sıkıştırdım başkanımız diye sitem ettiler ama <clears throat> mikrofonu açmamışız.
<laughs> Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Yani hem programa gelmeniz hem de sorulara açık yüreklilikle yanıt vermenizden dolayı.
Hem teknik destek almadan da maşallahınız var yani.
Çünkü
<laughs> Bayağıdır şirkette uzun süredir görev yapıyormuşçasına konulara hakimsiniz, onu belirtmek isterim.
Biz tabii işimizi benimsedik.
Evet.
Yani şundan dolayı benimsedik. Birincisi çiftçilere hizmet etmek açısından benimsedik. İkincisi çalışanlara katkı sağlamak açısından benimsedik. Tabii söylediğim gibi daha önce söyledim. Kayseri ekonomisine katkı sağlamak açısından biz bu işi benimsedik. Elimizden geldiği kadar da başarılı olmaya çalışacağız. Başarılı olmanın ilk şartı işi bilmekten geçiyor, öğrenmekten geçiyor.
Evet.
Yani o nedenle elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Evet, bu anlamda eleştirilere açık olduğunuzu beyan ediyor olmanız da gerçekten yani bir medeni cesaret işi başlı başına. Çünkü biz Kayseri'de eleştiri ağırlıklı bir program yapıyoruz. Kayseri'de çoğu kişi eleştiriyi sindirme konusunda zafiyet gösterir. Hemen farklı tepkiler gösterir ama bu konuda sizin medeni cesaretinizi tebrik etmek lazım.
Teşekkür ederim. Geçen programınızı bir kısmını seyredebildim. Yani daha doğrusu son kısmını seyredebildim. Ve biraz işin doğrusu aşırı bir eleştiri dozu olduğunu gördüm.
Yani biz sizin tabii şu an konuştuğumuzun dışında biz bir 90. maddenin çıkış sürecinden ele aldığımız zaman ortaya çıkan tablo oldukça siyasi.
Tabii yani siz değerlendirmelerinizde elbette kendi değerlendirmelerinizi yaparsınız. Ben dozu biraz aşırı buldum. Ve daha işte biraz önce söyledim, hani merak ettim. Reklam arasında aradım Recep Bey'i. Dedim ki yani bu biraz haksızlık olmuyor mu? Dedi ki Sayın Başkan eğer istiyorsanız sizi canlı yayın alalım, telefon bağlantısı yapalım dedi. Ben dedim ki canlı yayında telefonda bunları yeterince anlatabilmemiz mümkün değil. Ben istiyorsanız canlı yayına çıkayım, daha isabet olur.
İsabet oldu. İsabet oldu.
Teşekkür ederim. Bu fırsatı verdiniz ve hiç olmazsa izleyicilerimiz de bizi daha iyi bir şekilde anlamış oluyorlar.
40'ınız çıktıktan sonra süreç içerisinde de ben hemen o çağrımızı yapayım.
Şimdi
Gelişmeler noktasında, Kayseri kamuoyunu da paylaşmak istediğiniz bilgiler noktasında KAY TV ekranları her zaman açık.
tabii ki ne zaman dilerseniz ITV.
Evet, çok teşekkür ederim. Bunu diğer televizyon kanallarındaki arkadaşlarımız da aynı isteklerini iletiyorlar. Biz de yetişebildiğimiz kadarıyla. Tabii tek işimiz <laughs> televizyonlara çıkmak değil.
Elbette. <laughs>
Elbette icraat yapmak ve icraatları yaptıktan sonra bunları anlatmak. Biz sonuçta hani siyasetçi değiliz ki geleceğe dair vaatlerde bulunalım.
Doğru.
Bizim işimiz icraat yapmak ve yaptığımız bu icraatları anlatmak, paylaşmak.
Evet.
Programa ara vermeden önce yönetim kurulu üyelerinin siyasi kimliklerinden bahsettik ama bugün işte programın olacağını duyurunca sabahtan beridir bir hayli not geliyor. Mesela Sayın Fevzi Konaç, Saadet Partisi'nden, AK Parti ile ne alakası var diyebilirsin ama Saadet Partisi'nden ilçe başkanlığı yaptı, milletvekili adayı adayıydı. İşte bir talepleri olmadı dedi ama mesela Saadet Partisi Gençlik Kolları Başkanı şeker fabrikasında çalışıyorum. Şimdi idari heyete ne derler ona, hizmetli olarak oraya kaydırılmış görev yeri. Mesela siyasi kimlikli bir talep olmadı ama bu çok ufak bir konu belki ama göze batabilecek bir konu. <laughs> Şimdi orada da sinek kanadını kıvışlatsa bir şekilde Kayseri konuşuyor. Yukarıda da konuştuk ya, çarşıdan duyabiliyorsunuz. Sayın Mustafa Alan'ın Esnaf Odaları Birliği Başkanı'nın bir sözü var. Kayseri öyle bir şehir ki Bodrum'da pazarlık yaparsınız, çıktığınızda hayırlı olsun derler. Biraz da bu özelliği var. İşte Sayın Fevzi Konaç'ın Saadet Partili olması derken Saadet Partisi Gençlik Kolları Başkanı'nın idari katta görevlendirilmesi. Ondan sonra Sayın Hurşit Dede çay işlerinde görevlendirmek üzere görev yeri değişikliği.
Nerede görevlendi? Nasıl bir görev verilmiş? Ha, evet. Şimdi evet o konuyu o zaman, yani bunlar aslında çok ufak tefek konular.
Ufak konular ama işte yani ufak konularda hassasiyet gösterilmeyince bu büyük konulara da sirayet eder mi endişesi var herhalde.
İşin doğrusu Osman Bey, tabii şunu söyleyelim. Bu gerçekten önemli bir konu, önemli bir sorun. Kayseri Şeker Fabrikası'nın içinde bulunduğu durum. Aslında değerlendirmelerimizi yaparken siz de takdir edersiniz ki bu işin boyutuna uygun değerlendirmeler yapmamız lazım. Bunlar ufak tefek meseleler.
Doğru bu.
Ha, belki kamuoyunun hassasiyeti vardır. Elbette dikkat edilmesi gerekir. Ama şunu söyleyeyim, ben